Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle parçacık fiziği ve evrenin oluşumu öğretici test 1 soru çözümleri ile beraberiz. Günümüzde evrenin oluşumu ile ilgili kabul gören teori genişleyen evren modelidir. Buna göre yargılarından hangisi bu teoriye dayanak oluşturmaktadır? Birincisi gençler, Hubble'ın kızıla kayma yasası. Bakın Hubble kızıla kayma yasasını şöyle açıklamış. Gezegenlerden ya da galaksilerden gelen renklere bakmış ya da evrenden gelen renklere bakmış gençler. Şimdi bizim renk diyagramımız şöyleydi bakın, kutu sayamam demiştik. Kutu sayamam. Yani en son mor, burada mavi, yeşil, sarı, turuncu ve kırmızı. Şimdi Hubble yaptığı gözlemlerde bakın galaksilerden gelen ışığın renginin yeşil olduğunu gözlemlemiş. Daha sonra belli bir süre sonra gözlem yaptığında bu ışığın renginin sarı, bir süre sonra turuncu, bir süre sonra kırmızıya döndüğünü görmüş. O zaman dalga boyu bu tarafa doğru ne yapıyor? Bakın gençler, artıyor. Eğer ki dalga boyu arttığını nereden görüyor bakın? Yeşilken kırmızı renk görüyor bakın. Galaksilerden gelen ışık önce yeşil, daha sonra kırmızı olduğunu görüyor. Demek ki yeşil renk kırmızıya neden dönüyor? Demek ki dalga boyu artıyor. Peki dalga boyunun artması ne demek? Lambda eşittir V bölü F. Demek ki burada gönderilen ışığın frekansı sabit olduğuna göre hız ile dalga boyu doğru orantılı. Demek ki galaksiler bizden uzaklaşıyor anlamını çıkarıyor. Demek ki bu doğru bakın gençler. İkincisi büyük patlamadan arda kalan mikrodalga fon ışıması olduğunu saptanması. Şimdi bazı kitaplarda arka alan ışıması ya da arda kalan ışıması diye de yazılabiliyor bakın gençler. Büyük patlamadan sonra büyükçe bir ışık ortaya çıkıyor gençler. İşte Hubble bu ışığı gözlemliyor ve bu Hubble ışığı gözlemlediğinde bu ışığın rengine bakaraktan yaklaşık büyük patlamanın ne kadar bir zamanda gerçekleştiği hesabını yapıyor. Ve yaklaşık bilim insanlarına göre büyük patlamanın gerçekleştiği zaman 13.7 milyar yıl önce ya da 13 milyar yıl önce küçük nokta şeklinde bir çekirdek patlıyor ve ortaya büyük bir enerji açığa çıkıyor bakın gençler. İşte bu yaptığı ışımadan O patlamadan sonra gelen ışımanın rengine bakaraktan demek ki büyük patlamadan arta kalan mikrofon ışımasının olduğunu saptıyor gençler. Demek ki ikincisi de nedir? Doğrudur. Üçüncüsü evrendeki hidrojenin füzyon tepkimesi ile helyuma dönüşmesi. Bakın gençler, büyük patlamanın sonucunda ilk olarak hidrojen gazı ortaya çıkıyor bakın. Hidrojen ve helyum evrendeki bağıl bollukları ve evrendeki enerjinin bilinen büyük bir kısmını hidrojen oluşturuyor bakın. Hidrojenin füzyonu sayesinde helyuma dönüşmesiyle oluyor. Bakın bu dönüşüm evrenin başlangıcından itibaren devam eden bir olaydır. İşte bilim insanları evrendeki hidrojenin füzyon tepkimesiyle helyuma dönüşmesine dayanaraktan ve şu anda da var olan hidrojen helyum seviyesine bakaraktan büyük patlamanın olduğu sonucuna varıyor. Demek ki üçüncüsü de doğru bakın gençler. O halde bizim doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada parçacık ve karşıt parçacık ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakın büyük patlamadan sonra gençler parçacık ve karşıt parçacıklar oluşmaya başlıyor. Parçacık ve karşıt parçacıkların kütleleri aynı. Ama bunların gençler yükleri nedir? Ters işaretlidir. Yani zıt işaretlidir. Bunlar foton ve yüksüz piyon gibi parçacıkların karşıt parçacıkları kendisidir. Mesela fotonun karşıt parçacığı kendisidir. Piyonun da karşıt parçacığı nedir? Kendisidir. Demek ki bunlar ilk baştaki patlamadan sonra meydana geliyor bakın. İlk defa da bu parçacık ve karşıt parçacık kavramını 1928 yılında Dirac tarafından ortaya atılıyor. Demek ki gençler 1. Karşıt parçacık ile parçacıkların kütleleri aynıdır. Yük işaretleri zıttır. Fotonun ve yüksüz piyonun karşıt parçacığı nedir? Kendisidir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada yukarıdaki verilen atom altı parçacıklardan kaç tanesi baryon grubunda yer alır? Bakın baryon grubunda yer alır. Bakın önce bizim şöyle ufak bir kodlamamız var bakın gençler. Kodlamamız şöyle hababam diye kodladık. Bakın hababam. Bakın buradaki H demek hadronlardır. Bakın hadronlar. Hadronlar. Bakın buradaki ba ise baryonlar.
Baryonlar. Demek ki buradaki M ise mezonlar. Peki buradan ne sonuç çıkıyor? Demek ki baryon ile mezon birleşip hadronları meydana getiriyormuş bakın gençler. Peki baryonlar da kendi arasında ayrılıyor bakın. Baryonlarda şöyle kodlamasını yaptık. Bak dedik, bak, lan dedik, bak, lan, pros dedik bakın gençler. Bak, lan, pros. Bakın bak, lan, pros. Peki bu bak, lan, prostaki başlangıçtaki ba nedir? Baryonlar. Bakın ba demek baryonları temsil etmektedir. Buradaki K ise gençler kisi'yi temsil etmektedir. Bakın buradaki K demek kisi demektir. Peki buradaki LA ise lambdayı temsil etmektedir. Bakın LA demek lambdayı temsil etmektedir. Buradaki N ise nötronu temsil etmektedir. Bakın nötronun N'si gençler. Buradaki PR ise bakın PR adı üstünde proton. Bakın protonun PR'si. Buradaki O ise omega. Bakın omega sembolü de böyle şapka şeklindeydi. Buradaki en son S kalıyor geriye. Bakın buradaki S ise nedir? Sigma'yı sembolize etmektedir. O halde atom altı parçacıklardan kaç tanesi baryondur? Bakın proton bir baryondur, nötron bir baryondur, <clears throat> omega ile bir baryondur. Buradaki piyon ve elektron nedir? Lepton grubundandır bakın gençler. Onlar baryon değildir. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada reaksiyon ya da bozunum öncesindeki toplam baryon sayısı reaksiyon ya da bozunum sonrasındaki baryon sayısına eşittir. Bu duruma baryon sayılarının korunumu yasası denir. Buna göre yukarıdaki tepkimelerin olup olmayacağını belirlemek için baryon sayısının korunum yasası uygulandığında hangi tepkimeler gerçekleşir? Şimdi bakın gençler, baryon sayısının korunumu yasası şöyledir. Bir tepkimede baryon olanların baryon sayısı artı 1, baryon olmayanların baryon sayısı 0, karşıt baryonların baryon sayısı ise eksi 1 ile gösterilir bakın gençler. O halde şimdi biz önce hangisi baryon hangisi baryon değil onu bulmamız lazım. Peki baryonlar ne demekti bakın gençler? Biz nasıl kodlamıştık? Şöyle kodlamıştık. Bak, lan, pros diye kodlamıştık bakın.
Baklan Prost'taki bağ baryondu. Peki o zaman buradaki kisi nedir? Baryondur bakın. Peki buradaki lambda nedir? Bakın lambda bir baryondur. Peki buradaki N nedir? Bakın gençler nötrondur. Demek ki burada nötron var tepkimede. Nötron bir baryondur. Peki buradaki PR nedir? Bakın gençler proton. Bakın proton da bir baryondur. Peki buradaki O demek omega demektir. Omega da bir baryondur. Buradaki S ise bakın gençler sigma demektir. Demek ki sigma da nedir? Bir baryondur. Peki biz bu tepkimelere baktığımız zaman sadece proton, nötron ve karşıt proton var. O zaman bu tepkimeye girenlerin hepsi nedir? Baryondur. Peki birinci tepkimeye baktığımız zaman bakın birinci tepkimeye şuraya yazalım gençler. Proton artı nötron eşittir proton artı proton artı nötron artı karşıt proton. Peki o zaman diyorum ki proton bir baryonsa artı 1. Bakın bu da artı 1. Demek ki tepkimeden önceki baryon sayıları nedir? Artı 2'dir. O halde tepkimeden sonraki baryon sayılarında ne olması lazım? Artı 2 olması lazım. Peki buraya baktığım zaman proton artı 1, proton artı 1, nötron artı 1. Peki karşıt proton var. O zaman eksi 1. Peki bu ikisi birbirlerini götürürse artı 2 artı 2'ye eşit olduğu için demek ki bu tepkime nedir? Bir baryon tepkimesidir ve baryonların korunumu yasasına uymaktadır bakın gençler. İkincisine bakıyoruz. İkincisinde proton artı nötron, proton artı proton artı karşıt proton. Peki buna bakalım. Proton bir baryondur artı 1. Nötron bir baryondur artı 1. Demek ki tepkimeden önce baryon sayısı nedir? Artı 2'dir. Peki proton bir baryondur artı 1. Yine proton bir baryondur artı 1. Ama karşıt proton da bir baryondur ama eksi 1'dir. Peki bunlar birbirlerini götürdüğü zaman demek ki buradaki sonuç nedir? Artı 1'dir. O zaman bu baryon korunumu yasasına uymaz bakın gençler. 2 olmaz. Peki üçüncüsüne baktığımız zaman burası proton artı nötron. Bakın karşıt proton, proton artı nötron. Şimdi burası artı 1. Bakın nötron da bir baryon artı 1. Demek ki tepkimeden önceki baryon toplamı artı 2'dir. Peki karşıt proton eksi 1. Bakın bu artı 1, bu da artı 1. O zaman tepkimeden sonraki baryon sayısı da artı 1. Ama önceki artı 2'dir. O zaman bu baryonların korunumu kuralına uymaz. O zaman doğru cevabımız A seçeneği olur.
Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın burada demiş ki kuarklar temel parçacıklar olup atom içinde tek başına gözlenemezler. Buna göre yukarıdakilerin hangisinin yapısında kuark yoktur diyor bakın. Kuarklar maddeyi oluşturan temel parçacıklardır ve kuarklar başka kendisinden alt parçacıklara bölünemezler. Bakın proton nedir? Maddeyi oluşturan yapı taşlarındandır ve protonun kuark yapısı U, U, D'dir bakın gençler. Demek ki kuark, proton kuarklardan oluşmuştur. Ve proton hangi gruptandır bakın gençler? Baryon grubundandır. Baryondur proton. Peki buradaki kaon bir mezondur bakın gençler. Kaon bir mezondur. Ve dolayısıyla mezonlar da maddeyi oluşturan temel yapı taşlarındandır. Bakın kaon bir mezondur ve mezonlar da maddeyi oluşturan bir yapı taşlarındandır. Dolayısıyla kaonlar da kuarklardan oluşmuştur. Elektron ise gençler maddenin yapı taşlarından değildir. Bakın bu elektronlar lepton grubundandır. Lepton grubundan oldukları için çekirdek içerisinde bulunmazlar. Ancak elektronlar çekirdeğin etrafına sarılı halde bulunurlar. Dolayısıyla atomun çekirdeğinde elektron olmadığından dolayı kuark yapısı yoktur. O halde hangisine kuark yoktur? Elektron grubunda ya da lepton grubunda kuark yoktur. Mezonlar da bakın gençler bir kuark ve bir karşıt kuarktan meydana gelmektedir. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler son sorumuza. Bakın burada X atomunda bulunan U kuarkların sayısı NU, D kuarkların sayısı ND'dir. Buna göre NU'nun ND'ye oranı nedir diye sormuş. Şimdi öncelikle şuradaki X atomunu aldım. Bakın burası atom numarası 4, kütle numarası 6. Demek ki proton sayısı da 4. O zaman nötron sayısı nedir? 2'dir. Demek ki burada P demek proton sayısı demektir bakın gençler. Buradaki proton sayısı nedir? 4'tür. Peki nötron sayısı nedir? 2'dir. Peki protonlar bakın neden oluşuyor? Kuarklardan oluşuyor ve protonun kuark yapısı ne demekti gençler? U, U, D demekti. Değil mi? Peki biz bunu açtığımız zaman 4 tane U, bakın 4 tane U, 4 tane de D var. Peki nötronlar da kuarklardan meydana gelmiştir. Nötronun yapısında nedir? U, D, D vardır. Peki protonun kuark yapısı, protonun elektrik yükü nedir? Artı 1'dir.
Elektrik yükünün artı 1 ise bakın U kuarkın yükü nedir? 2 bölü 3. U kuarkın elektrik yükü 2 bölü 3. D kuarkın elektrik yükü ise eksi 1 bölü 3. Dolayısıyla buradaki elektrik yükü ne olur? Artı 1 olur. Peki nötrona baktığımız zamansa nötronun yükü 0'dır. Peki bu da U, D ve D kuarktan oluşmuştur. U kuarkın elektrik yükü 2 bölü 3, D kuarkın elektrik yükü eksi 1 bölü 3, yine D kuarkın elektrik yükü eksi 1 bölü 3. Dolayısıyla nötronun elektrik yükü 0'dır. Peki burada kaç tane var? Bakın burada 2 tane nötron olduğuna göre 2U artı 2D artı 2D'dir. Peki biz bunları topladığımız zaman ne oluştu? Bakın U'ları toplarsak 4, 8, 10 tane U oluştu. Peki 4, 6, 8 tane de ne oluştu? D oluştu. Peki bizden istenilen NU demiş. Yani U'ların sayısı 10U'dur. Peki ND demiş. Yani D'lerin sayısı 8D'dir. O zaman ne çıkacaktır? Cevap 5 bölü 4 çıkacaktır. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet gençler, burada biz büyük patlamadan bahsettik. Büyük patlama teorisi, Hubble'ın kızıla kayma teorisinden bahsettik. Buradaki yaptığı gözlemlerde galaksilerden gelen ışınların önce yeşil gözlendiğini, daha sonra turuncu ve kırmızıya döndüğüne göre demek ki evren büyük patlamadan itibaren gittikçe genişlemektedir, büyümektedir ispatını yapmış olduk. Sonra parçacık ve karşıt parçacıklardan bahsettik. Parçacık ve karşıt parçacıkların kütlelerinin aynı olduğu, yüklerinin zıt işareti olduğunu, fotonun karşıt parçacığının kendisi olduğunu, yüksüz piyonun da karşıt parçacığının kendisi olduğundan bahsettik. Sonra baryonların korunumu kanunundan bahsettik. Baryonların korunumunda ise baryon olanların ki artı 1, baryon olmayanların ki eksi 1, baryon olmayanların ki 0, karşıt baryonların baryon sayısının da eksi 1 olduğunu bahsettik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.